GELİNLERE TAKILAN BEŞİ BİR YERDE ALTIN GELENEĞİ ve mitoloji. Eskiden gelinlere beşi bir yerde altın takılırdı. Ancak günümüz ekonomisinde bu çok zor. Peki neden 5 tane altın? Aslında bunun kökeni Türk mitolojisine dayanıyor. Eski Türklerde gelinlere altından gümüşe kadar çeşitlilik gösteren birçok değerli taşlar takılabilirdi. Ama değişmeyen tek şey 5 sayısıydı. Buna göre birinci altın, ki en büyüktü, gök tanrıyı temsil ediyordu. İkinci altın gelinin devletine ve milletine sadık olmasına için takılırdı. Üçüncü altın cesaret ve sadakati temsil ederdi. Dördüncü altın gelinin kocasına ve ailesine bağlılığını temsil ederdi. Beşinci altın ise yeni kurulan bu aile birliğinin öbür dünyada da devam etmesi için takılırdı. Evet, bu bir mitoloji miydi? Evet, mitolojiydi. Ve bizim gelenek ve göreneklerimizi gösteriyordu.